Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz vefatından önce ashabına yaptığı son nasihatlerinin bir yerinde şöyle demiştir. Nihayet ben de bir insanım. Aranızdan bazı kimselerin hakları bana geçmiş olabilir. Kimin malından sehven bilmeyerek bir şey almışsam, işte malım gelsin alsın. İyi biliniz ki benim katımda sizin en önde geleniniz, en sevgili olanınız, varsa hakkını benden alan veya hakkını bana helal eden kişidir ki, Rabbime onun sayesinde helalleşmiş olarak gönül hoşluğu ve rahatlığı ile kavuşacağım. Hiç kimse Resulullah'ın kin ve düşmanlık beslemesinden korkarım diyemez. İyi biliniz ki kin ve düşmanlık beslemek asla benim huyum ve halim değildir. Ben aranızda durup bu sözümü tekrarlamaktan kendimi müstağni görmüyorum buyurdu. Öğle namazını kıldıktan sonra dönüp minbere oturdu ve bu sözlerini tekrar etti. Bunun üzerine bir adam ayağa kalktı. Siz